Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün de sizlerle matematik etkinlikleri yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Aşağıdaki kapları inceleyelim. İfadeleri okuyalım. Doğruysa D, yanlışsa Y yazalım. Bakalım kaplarımızı inceliyoruz. İçerisinde sıvılar var. Şimdi bu sıvılarla, bu kaplarla ilgili bazı ifadeler var. Bu ifadeleri doğruysa D, yanlışsa Y yazacağız. Birinci ifadeye bakalım. En fazla sıvı iki numaralı kapta vardır. Bakıyoruz şimdi, hepsini karşılaştırdık. Doğru mu? Bunda daha fazla var. Öyleyse yanlış. İkinci ifadeye geçelim. En az sıvı bir numaralı kapta vardır. Bir numaralı kaba baktık. Diğerleriyle karşılaştırdık. Evet, doğru. Üçüncü ifademize gelelim. üç numaralı kap yarıya kadar sıvı doludur. Bakıyoruz. Evet, tam yarı yarıya doğru bir ifade diyebiliriz. O zaman D diyoruz. Devam ediyoruz. dört numaralı kabın tamamı sıvı ile doludur. Yine buradaki kaplarımızı da inceleyelim. Evet, dört numaralıya geldik. dört numaralı kabın tamamı sıvı ile doludur. Doğru mu? Doğru değil mi? Evet, doğru diyoruz. Ve diğer bir ifademiz üç numaralı kaptaki sıvı miktarı iki numaralı kaptaki sıvı miktarından fazladır. üç ile ikiyi karşılaştırıyoruz. Diyor ki üç numaralı kaptaki sıvı miktarı iki numaralı kaptaki sıvı miktarından fazladır. Fazla mıdır? Hayır. Tam tersine eksiktir değil mi? Öyleyse yanlış. Devam ediyoruz. Aşağıdaki kaplardaki sıvı miktarını karşılaştıralım. Kaplardaki sıvı miktarlarını azdan çoğa doğru numaralandıralım. Evet, azdan çoğa doğru yine inceleyeceğiz. Sıvıları miktarlarına bakıyoruz. Buna göre en az hangisidir? Siz de hemen cevabı buldunuz. Bu kap değil mi? Bir numaralı bu. iki numaralı hangisi? Evet. iki numaralı. üç numaralıyı da buldunuz biliyorum. üç numaralı kabımız ve dört numaralı kabımıza işaretimizi, dördümüzü koyuyoruz. Diğer bir e, kap grubuna geldik. Burada da yine azdan çoğa bakın. Özellikle şu ifadeye dikkat ediyoruz. Azdan çoğa. En az bu kabımız, daha sonra daha sonra bu kabımız ve en fazla da bu kabımız da var. Devam ediyoruz. Yine azdan çoğa en az bu kabımız, daha sonra burada gördüğünüz sıvı miktarı en, e, diğerine göre biraz daha fazla, daha sonra bu kabımız ve en fazla da buradaki kabımız. Devam ediyoruz. Sıvılarımızı yine çok dikkatli inceliyoruz. En az evet burada, daha sonra buradaki kabımız, daha sonra buradaki kabımız ve diğerlerine göre en fazla bu kabımız. Devam ediyoruz.
Aşağıdaki varlıkları hafiften ağıra doğru numaralandıralım. Hafiften ağıra doğru. En hafif bakalım. Kedi var, kuzu var, papağan var, inek var, köpek var ve fil var. En ağıra doğru bakın, hafiften. En hafifi hangisidir? Evet, siz de tahmin ettiniz. Kuşumuz değil mi? Bir numara buna diyoruz. İki numara. Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Evet, kedi. Üç numara. Acaba kuzu mu, köpek mi? Bence kuzu. Evet, üç numara kuzu. Dört numara o zaman köpeğimizle devam ediyoruz. Beş numara inek ve altı numara fil. Devam ediyoruz. Bir çilek kızımız var. Çilek kız diyor ki aşağıdaki ürünlerin fiyatlarını şekil içine alalım. Ürünlerimiz neymiş? Kupa ve saksımız var. Kupa kaç liraymış? yedi lira. Yanda paralar var. Bunun için hangi paraları veririz? Şimdi on lira var, olmaz. on lira yediden büyük. Burada beş var, altı var, yedi var. Zaten kupamız kaç liraydı? yedi liraydı. Öyleyse burayı ne yapacağız? Bir şekil içine alabiliriz. Geldik saksımıza, on altı lira diyor. on altı olması için hemen on lirayı gördüm. on, on beş ve iki tane elli kuruş ne olur? bir. İster bunu ister bunu yapabilirsiniz. on, on beş, on altı. Devam ediyoruz. Maşa ne diyor bakalım. Aşağıdaki resimde kullanılan geometrik şekillerin sayılarını yazalım. Evet, bir resim var. Resimde geometrik şekiller kullanılmış. Bu şekillerin sayılarını bizden istiyor. Üçgen sayısı kaçtır? Evet, evin hemen ne yaptık? Pencereleri dikkatimizi çekti. Bir, iki tane neyimiz var? İki tane pencere, bir de çatımız var. Büyük bir çatı üçgenimiz var. Kaç tane üçgen sayımız? Üç. Kareye bakalım. Evet, evimiz bir kare şeklinde. Başka kare göre-, görebiliyor musunuz? Ben göremedim. Bir tane kare. Dikdörtgenlere bakalım. Hemen evin kapısı. Bir de araba var. İki tane dikdörtgenimiz var. Toplam bir, iki, üç. Çember sayısı. Bolca çember var yolda. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de neyimiz var? Çemberimiz var. Devam ediyoruz. Aşağıdaki toplama işlemlerinde verilmeyen toplananları bulalım. Bakalım şimdi ne verilmiş? bir verilmiş, toplananlardan biri verilmemiş ve toplam verilmiş. Bir toplama işleminde toplananlardan biri verilip ve toplam verildiğinde diğer toplananı bulmak için e, çıkarma işlemi yapıyoruz. Yani geriye doğru e, verilen toplanan kadar çıkartıyoruz. Öyleyse ne yapıyoruz? üçten biri çıkartalım. üç, iki. Cevabımız iki. Yine beşten bir çıkartıyoruz diğer toplananı bulmak için. beş, dört.
yediden bir çıkardığımızda ne olur? altı. Burada da yine toplananlardan biri iki, diğer toplanan yok ve toplamlar verilmiş. Yine toplamdan diğer toplananı çıkartıyoruz. dörtten iki çıkartalım. dört, üç, iki. Evet, cevap iki. altıdan geriye iki çıkartalım, sayalım. iki sayalım. altı, beş, dört. sekizden geriye doğru iki sayalım. sekiz, yedi, altı. Cevabımız altı. Devam ediyoruz. Yandaki fiyatları inceleyelim. Aşağıdaki işlemleri yapalım. Şimdi yandaki fiyatlara bakalım. Bir oyuncak arabamız var sekiz lira. Telefon var, oyuncak telefon dokuz lira. Saat var beş lira. Buna göre şimdi verilen e, oyuncakların fiyatlarını toplayacağız. Burada çıkaracağız. Ona göre yukarıdaki etiketlere bakarak işlem yapacağız. Saat kaç liraydı? beş lira. Araba kaç liraydı? sekiz lira. Ne diyor bunların? İkisini topla. sekiz ve beşi topla. sekizi aklıma attım. Toplama işleminde bunu göstermiştim. Büyük olan sayıyı aklımıza atıyoruz. Üzerine beş sayalım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Cevabımız on üç. Devam ediyoruz. Arabayla telefon. Arabamız sekizdi, telefon dokuzdu. dokuzu aklıma attım. Üzerine sekiz sayacağım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Cevabımız ne? on yedi. Evet. Şimdi burada da arabanın etiket fiyatıyla saatin etiket fiyatını çıkartacağız. Farkını soruyor. sekizden beşi çıkartalım. Yine büyük olanı aklıma attım sekizi. sekizden geriye doğru beş sayacağım. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Cevabımız neymiş? üç. Şimdi telefonun fiyatı kaç? dokuz. dokuzdan da geriye beş sayıyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Cevap neymiş? dört. Devam ediyoruz. Son etkinliğimiz, kutularda belirtilen sayı kadar Ahmet'i geriye doğru yürütelim. Ahmet'in ulaştığı sayıyı noktalı yere yazalım. Bakalım üç diyor. Ne demişti? Ahmet'i geriye doğru bu sayı kadar geri yürüteceğiz. Ahmet dokuzda ya. üç tane geri geleceğiz. sekiz, yedi, altı. Cevabımız neymiş? altı. dört tane geri yürütelim Ahmet'i diyor. Ahmet altının üzerinde dört tane geri yürüyecek. altı, beş, dört, üç, iki. Cevabımız neymiş? ikiymiş. Yine Ahmet bu sefer sekizin üzerinde geriye doğru üç ilerleteceğiz.
yedi, altı, beş. Cevabımız neymiş? beşmiş. Sevgili öğrenciler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.